Bu videomuzda fedalar, atak satranç yok. Daha sakin, pozisyonel, sadeleştirmelerle oldukça güzel bir oyun sonu var. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş, İspanyol açılışı. Şimdi E beş piyonla bir baskı var. Burada Rubinstein'ın tercihi A altı. Filinle ilgili ne düşünüyorsun? Bir karar vermeni istiyorum diyor. Burada genellikle fil tahtada tutulur. Tabii ki bir seçenek daha var. Fil alır C altı. Robert James Fischer bu sistemi çok iyi uygulardı. Şimdi D alır C altı. Buradaki temel fikir piyon yapısını bozmaktır. Özellikle oyun sonunda avantaj elde etme düşüncesiyle. Ancak bunu yaparken rakibe bir avantaj verdi. Fil çifti üstünlüğü. Şimdi tabii ki E beş piyonu eğer alınırsa at alır E beş, vezir D dört. Ver atı, ver piyonu ve oldukça rahat bir şekilde piyonu alır. Tekrar D alır C altıya geri gelelim. Burada D dört tercih edilmiş. Şimdi alan üstünlüğü düşüncesi rakibin merkezdeki tek piyonunu almak istiyor. Ve elbette en pratik karar E alır D dört. Vezir alır D dört, vezir alır D dört ve at ile veziri aldığında artık tahtada vezirler yok. Ve piyon yapısına baktığımızda özellikle şah kanadında dörde üçlük bir üstünlük var. Bu ne demektir? Potansiyel bir geçer piyon. Buradaki duble piyonlar sebebiyle Rubinstein'ın piyon üstünlüğünden faydalanması o kadar kolay olmayacaktır. Eğer tahtadaki bütün aletler değişilirse bu piyon oyun sonu kazanç olur. Ancak bu o kadar kolay değil tabii ki. Şimdi at alır D dört, fil D altı. Önemli bir sıra. Bunu hemen gelmeseydi rakip fil F dört ile birlikte tempolu gelişim piyonu isteyebilir ve piyonu korumak bir problem. Şimdi fil D altı, fil E üç, peki C beş ile birlikte aslında duble piyon avantajını kullanıyor. Burada iki tane piyon var ve tabii ki merkez kontrolünü arttırır. Ve rakibin şu noktada en güçlü aleti merkezi atını oradan geri göndermek istiyor. Burada at E iki tercih edilmiş. Elbette bunun arkasında bir düşünce var.
Ve şimdi Rubinstein piyonu F altı karesine geldi. Atı en doğal F altı karesinden geliştirmedi. Peki neden? Büyük ustalar bu pozisyonda genellikle bu kurulumu tercih ederler. Piyon F altı, fil D altı ve biraz sonra at E yedi karesinden belki C altı ve belki bu kareye gelecektir. Buradaki temel fikir tabii ki merkez E beş karesinin kontrolünü mükemmel bir şekilde arttırmaktır. Peki neden? Az önce söylediğimiz fikirlerle dörde üçlük avantajı kullanmak ister rakip ve bunun için F dört ve daha sonra E beş ile buradan bir geçer piyon oluşturabilir. Bunu durdurmak için bu kurulum oldukça idealdir. Ve tabii ki rakip F dört, E dört, E beş ile piyonlarla ilerlediğinde pozisyon merkez açılır ve bu durum fil çifti üstünlüğünü kendisini net bir şekilde gösterebilir. Son olarak yarı açık E hattında E dört piyonla buraya gelecek bir kale ile birlikte tabii ki baskı söz konusu. Bu kurulumun avantajlarını bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi F altı ile birlikte burada fil F dört tercih edilmiş. Oldukça doğal bir hamle. Neden? Fırsat varken rakibin elinden fil çifti avantajını almak istiyor. Ve şimdi fil E altı, fil alır D altı, C alır D altı. Evet, Rubinstein fil çifti üstünlüğünden vazgeçti. Ancak artık burada duble zayıf piyonlar yok. Tabii ki D altı piyonu halen yarı açık D hattında geri kalmış hedef bir piyondur. Ve bununla birlikte artık C altı piyon sürüşü söz konusu olmadığından dolayı D beş karesi zayıfladı. Rakibin elde ettiği güzel avantajlar. C alır D altı ile birlikte at F dört ver fili. Fil F yedi. Şimdi at C üç, at E yedi uzun rokla piyonu istedi ve uzun rokla piyonu korudu. Ve at mükemmel bir şekilde D beş karesine yerleşti. Bu problem değil. Rubinstein elinde fil ve at var. Güzel bir şekilde D beş karesini kontrol ediyor. Önce bir hazırlık. Kale H E sekiz. Tabii ki E dört piyonla bir baskı var ve burada F üç ile piyonu koruduğunda artık Rubinstein bu güçlü atı almak istiyor.
At alır D beş, at alır D beş, fil alır D beş, kale alır D beş. Kale E beş ile D altı piyonuna baskı yapan kaleyi değişmek istediğinde kale H D bir, kale alır D beş, kale alır D beş ve şimdi şah D yedi. Piyonu şah koruyor ve bu şekilde artık kale savunmada kalmak zorunda değil. Tabii ki D altı piyonu bir zayıflık elbette. Ancak kazanç için yeterli değil maalesef. Satrançta genellikle kazanmak için iki tane zayıflık oluşturmak gerekir. Rakip aletler o tarafa doğru dağılsın. Şimdi şah D yedi. Burada C dört tercih edilmiş. Peki. Alan üstünlüğünü arttırdı. Özellikle vezir kanadından. Ve şimdi G altı, şah C iki. Elbette oyun sonunda şahların etkinliği, merkezileşmesi oldukça önemlidir. Ve şah E altı, bunu söyleyebiliriz. Şimdi şah C üç tercih edildiğinde aslında rakibin F beş sürmesine izin verdi. F beş, E alır F beş, G alır F beş. Tabii ki kendisinin elde ettiği avantajlar var. Sonuçta piyon yapısı zayıf kaldı. Ancak kale oyun sonlarında çok önemli bir ilke vardır. Kalelerin etkinliği. Burası açıldı. Biraz sonra Rubinstein kalesi ile birlikte bu piyonu isteyerek gelebilir. Bu oldukça önemli. Şimdi G alır F beş. Kale D iki. Önceden bir önlem, piyonu korudu. Ve şimdi Rubinstein tahtanın iki tarafından birden ilerliyor. B beş. Rakibine bir soru sordu. Ne düşünüyorsun? Burada elbette piyonu hemen almak bir hata olur. C alır B beş, A alır B beş ve artık C dört karesinde bir piyon yok ve özellikle bu piyon ilerler, güçlü bir geçer piyon. Bu nedenle B beşe dokunmuyor, B üç ile birlikte piyonu korudu. Ve şimdi H beş alan üstünlüğünü arttırdı. Eğer izin verilirse piyonu bir kare daha ilerletecek ve artık bu piyonu yerinde tutabilir. Bu nedenle G üç tercih edilmiş. Rakibin piyon sürüşünü durdurdu. Ve şimdi F dört. Elbette bu bir piyon fedası değil. Eğer F dört karesindeki piyon alınırsa tabii ki kale F sekiz rahatlıkla piyonu alır ve sonra bu piyonlar zayıf kalırdı.
Burada F dörde kale E iki şah tercih edilmiş. Şah F beş ve kale E dört ile piyonu koruduğunda F alır G üç, H alır G üç. Sizlerin de dikkat ettiğiniz gibi Rubinstein kendisine hedef bir piyon oluşturdu. Artık G üç karesindeki piyon bir piyon tarafından korunmuyor. Ve burada kale G sekiz ile piyonu almak istedi. Önce bir kale F dört, şah ile ilgili ne düşünüyorsun ve biraz daha geri gelmeni istiyorum. Şah E altı, kale E dört, şah D yedi ve şimdi piyonu G dört ile birlikte korudu. Tabii ki burada Rubinstein hemen alırsa bir avantaj elde etmesi pek söz konusu değil. Rakibin geçer piyonu olacak. Burada kale F sekiz çok güçlü bir kale tercihi. Piyonu bırakıyor. Neden? Eğer G alır H beş tercih edilirse kale alır F üç şah temposuyla gelecek. Elbette artık Rubinstein'ın kalesi çok daha etkili. Belki ikinci sıradan piyonu almak isteyebilir ve tabii ki biraz sonra arkadan bu piyonu kontrol eder ve alır. Ancak her ne kadar bir piyon önde kalsa bile kale oyun sonu bu büyük ihtimalle berabere olacaktı. Tekrar kale F sekiz. Burada kale E üç tercih edilmiş. Evet, biraz pasif bir şekilde kale piyonun savunmasında kaldı. Ve şimdi Rubinstein mükemmel oyun sonu tekniğini bizlere gösteriyor ve verilmesi oldukça zor bir kararla birlikte H dört tercihinde bulunuyor. Gerçekten mükemmel. Şimdi baktığımızda rakibin iki tane birbirini destekleyen hareketli geçer piyonuna izin verdi. Peki neden? Kendisinin uzak geçeri çok hızlı ve daha değerli ve şah uzakta kaldı. Şimdi A dört piyonla ilgili bir soru sordu ve B alır A dört, B alır A dört. Burada Rubinstein kale E sekiz ile birlikte kalelerin değişimini istiyor. Evet, burada en doğru karar kareli, kaleleri oyunda tutmak, kale D üç olacaktı. Ancak şah D iki kararı verildikten sonra kale alır E üç, şah alır E üç. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Buradaki kazanç fikrini ve taktiğini bulabilirsiniz. Evet, piyon oyun sonlarında inisiyatif olmaz. Kazanç, kayıp veya beraberedir ve net bir şekilde hatasız hesap ister. Burada Rubinstein D beş sürüyor ve rakip terk ediyor. Neden? Zaten iki tane geçer piyon vardı, bir piyon daha verdi.
Şimdi tabii ki C dördü almak istiyor. Eğer C alır D beş tercih edilseydi şimdi uzak geçerin gücü ortaya çıkardı. H üç ve maalesef buradaki durum şah iki piyonu birden durdurması mümkün değil. Şimdi vezir çıkmak istiyor. Bu nedenle şah F iki zorunlu ve diğer piyon ilerler C dört ile birlikte. Elbette şah piyonu almak isterse C piyonu vezire çıkacak. Bu nedenle buradaki tek seçenek, en iyi seçenek ben de piyonla ilerleyeyim ve vezir çıkayım düşüncesi, ancak H iki. Şimdi vezir olmak istediğinden dolayı şah G iki karesine gelir, bunu durdurur ve C üç, G altı, C iki, G yedi ve C birden Rubinstein vezir çıkar. Evet, rakip de vezir çıkıyor ancak buradaki kazanç taktik detay vezir G bir. Evet, şimdi şah H üç zorunlu. Elbette veziri de alabilir. Tabii ki daha güzel bir yol var. İkinci veziri çıkmak ve mat etmek. Evet, bu sebeple D beş piyon sürüldüğünde rakip terk ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.